Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlere kısa bir videoda güzel bir jeneratör yapımını göstereceğim. Gördüğünüz gibi jeneratörümüz tam olarak bu şekilde. Şunu isterseniz kırabilirsiniz de fark etmez onu kırıp kırmamanız. Ve gayet de sağlam çalışır durumda. Bunlar basınç bir meşe tuzak kapısı olduğu için yanmıyorlar. Ve suyumuz da dökülmüyor. Hızlı bir şekilde yapımına başlayalım. Öncelikle bir tane taş. Kırık taş üzerine bir tane daha koyuyorum. Daha sonra meşe tuzak kapısıyla ikinci taşın alt kısmına bu şekilde 3 tane çevresine koyuyoruz ve bir tane de üstüne bu şekilde koyuyoruz. Kapıları kapatıyoruz. İçindeki taşı kırıyoruz. Hemen ön tarafına bu şekilde bir tane koyuyoruz ve üzerine bir tane taş merdiven koymak için yapıyoruz bunu. Bunu kırabiliriz. Tabelayla bir tane şu işaret olduğu yere ve bir tane de tam şu işaretin olduğu yere tabela koyuyoruz. Ve daha sonrasında bunun içine suyu, bunun içine lavı bırakıyoruz. Bu sayede hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi taş oluyor. Bunu Skyblock'ta çok kullanabilirsiniz. Belli bir alan kaplama gibi durumu da yok. Gayet kullanışlı. Bu tarz videolar için takip etmeyi unutmayın. Video like atıp bildirimleri de açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.